Yeni bir günden merhabalar. Bugün de bulgur pilavı yapacağım. Hep beraber bakalım nasıl yapılıyor. Soğanımızı doğradık. Şimdi içine atacağız yağımızın. Yağımızı kızdırdık. Soğanımızı arkadaşlar pembeleşinceye kadar kızartacağız. Arkadaşlar zeytinyağını bu salçanın üstüne ben böyle kutu kullanıyorum. Bakın üstüne yağ döküyorum. Paslanmıyor arkadaşlar. Size de öneririm. Bakın. Tıkaç. Şöyle. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi bulgurumuzu katacağız. Önceden ıslamıştık arkadaşlar. Yıkamıştık. Böyle biraz kavrulmasını sağlıyor. Biraz et suyu katabilirsiniz. Ben önceden koydum, dolaba et sularım vardı. Biraz attım. Hazır tablet kullanmıyorum arkadaşlar. Bu arada içine biraz salça kattım. Kavrulacak. Ondan sonra demleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar güzelce oluyor. Böyle yumuşacık olacak. Yarım saat önceden yaparsanız tane tane dökülmesini sağlarsınız. Arkadaşlar küçük küçük doğrayacağız. Ezme türü gibi yapacağım. Şimdi küçük küçük bunları soğan, domates, salatalık hepsini tek tek göstereceğim size. Bakın arkadaşlar iyice kıydık. Kıyma gibi. Bakın devam ediyorum. Kıyma gibi arkadaşlar kıyacağız bunları da. Arkadaşlar salatalığı da aynı şekilde yapacağız. Şimdi salatalığa geçtim. Küçük küçük, çok küçük, incecik kıyacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar salatalığı da aynı şekilde yaptım. Ezme yapıyoruz arkadaşlar. Acılı severseniz acılı. Bakın tek tek yapacağız. Geçtik arkadaşlar. Bunu da yapalım. Domatesleri de aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi onu da içine atacağız. Acılı Arnavut biberi arkadaşlar. Bakın yine onları da yapacağım. Soğan biberi de karıştırdık arkadaşlar. Arkadaşlar yaptık. Şimdi karıştıracağız güzelce. Salatamız hazır. Ezme yapmak istiyorsanız arkadaşlar içine salça giriyor, yağ giriyor, limon giriyor. Aynı salata gibi. Sadece salça giriyor buna. Ama ben biraz bunu iri yaptım. Ezme gibi yapmadım. Salatalık kıvamına bıraktım.
Demleniyor arkadaşlar. Üstüne şimdi karabiber dökeceğiz. Karabiberimizi döktük arkadaşlar. Kapatacağız. Umarım beğenirsiniz. Salataya tuzunu ve ekşisini katmadım. Sulanır. Bakın çiçeklerim çoğalıyor maşallah arkadaşlar. Bakın. Yılbaşı çiçeğim arkadaşlar. Mis mis gibi yapıyor arkadaşlar bakın. Uyandırdım. Selam. Korkma korkma. Sinek kuyruğunu kesmişler arkadaşlar bakın. Yazık kedicik. Ne oldu senin kuyruğuna?
Pazar yerine gidiyoruz arkadaşlar. Salı pazarı. Karşıda. Karşıya geçeceğiz şimdi. Salatalık ne kadar?
4 lira abla sabah toplamında kendi mahsulüm.
Salatalık ne kadar? Tarla mı ki?
Tarla. Bağ başından.
Salatalığın ne kadar? Hı? Orası 3 lira veriyor. 3 lira veriyor teyze. Şurası. 3 veriyor. Kaç veriyor?
Allah. Bunlar 2 lira kalkak beni. Benden al benden. 2 kilo. 2 lira oldu benim de.
Hı?
Bunlar sinirler. Onlardan çay gönderdi. Tabii lan.
Tamam.
Bir tadına bak abla.
Şöyle dolaşalım. Hoş bulduk.
Burada var mı? Dur ablacığım.
Ne kadar? Kiraz.
Değil mi?
Fişne, kiraz.
Vişne 10 lira, kiraz 15 lira abla. Bak bu ya 2 kilo 15 olur. Ha, al bak kendimin kurtlu kurtlu değil.
Tamam.
İstersen yurt dışına yolla. Ha, çok güzel.
Bir kilo gelir herhalde.
5 lira efendim. Kayısı ne kadar? 10 lira. Bu 1 kilo efendim.
Biraz fiyatları oynama oluyor mu? İndirim yapmıyor mu?
Olacak o ablacığım ya. 5 lira şey 6 lira.
Tamam.
Ne kadar vereyim?
Bir kilo domates ver.
Hadi bir kilo domates al. Bir kilo.
Hı? Pembe olandan da koy. Fark ediyor mu?
10 lira koydun bu.
Ha?
10 lira koydun bu.
Yok. Tam 8 ayarı sana.
Maydanoz.
Oraya koyalım. Maydanoz almayacağım.
Salatalık var. Yine salatalık. Salatalık var. Süt sabah sütü. Sıcak süt.
Taşıyamam zaten.
Şöyle bak. Ye tadına bak. Ne?
Kaç lira kiraz?
8 lirayı çok 15 ediyor. Tadı güzel. Bak bu Al al ye.
Ne kadar yaptı şimdi? 8.
14.
Fişneyi kaça veriyorsun teyze?
Buyur. Onu vereyim ona.
Fişneyi kaça veriyorsun? Ha?
10.
Onda biraz bir şeyler yapamıyor mu?
Bilmeyin hemen ya. Bir şey 10 veriyorum da.
1 kilo ver. 8 yap teyze, tam 1 kilo yap.
10 lira.
8 lira yap.
Bozuk para yok da ondan ettim.
Anladım ben. Ben buluyorum sana bozuk.
Salatalık vermem mi?
Yok sağ ol.
Salatalık verelim buyurun. Bak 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 bak. Git bak bak.
Yukarı atıyorum arkadaşlar kayısı reçelinin yapılışını. Şurada bir yerde olacak arkadaşlar. Neredeymiş? Galetonu. Soralım. Galetonu nerede? Yok orada.
Şeyler falan var ya. Yarım miktar falan var abla.
Bulamadım ama.
Geliyorum.
Sen onu tak gel hemen de ben şu negatifleri döneyim. 12 lira 20 kuruş.
Eve dönüş. Lavanta var. Dinliyoruz. Burası da böyle arkadaşlar. Hoşçakalın.